Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 26 Temmuz Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Haftalardır beklenen Fed faiz kararı bu akşam 21'de açıklanacak. Uzmanlar Fed'in faiz oranını 25 baz puan arttırmasını bekliyor. 21.30'da ise Fed Başkanı Powell kameraların karşısına geçerek soruları yanıtlayacak. Hem faiz kararı hem de Powell'ın basın toplantısı Uzmancoin YouTube kanalından canlı olarak aktarılacak. Kurumsal firmalara finansal danışmanlık hizmeti veren Fundstrat şirketi Bitcoin'in 180 bin dolar olabileceğini öne sürdü. Şirket, Bitcoin ETF kabulünün talebi ciddi şekilde artırabileceğini, fiyatın bu nedenle halving öncesinde 180 bin dolara çıkabileceğini iddia etti. Bitcoin'e olan günlük talebin 25 milyon dolar olduğunu belirten Fundstrat, ETF kabulünün 25 milyon dolarlık rakama 100 milyonluk bir takviye yapabileceğini savundu. Elon Musk, Twitter'ın ismini neden X olarak değiştirdiğini açıkladı. Musk, Twitter isminin sadece 140 karakterlik mesajların yayımlandığı bir uygulama olduğu zamanlarda anlamlı olduğunu belirterek, şimdi birkaç saatlik videoda dahil olmak üzere neredeyse her şeyi yayınlayabilirsiniz. Önümüzdeki aylarda kapsamlı iletişim ve tüm finansal işlemleri yönetme becerisini de ekleyeceğiz. Twitter ismi bu bağlamda bir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden kuşa veda etmeliyiz dedi. Yakın zaman önce piyasaya sürülen ve büyük ses getiren WorldCoin tartışılmaya devam ediyor. ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI'ın CEO'su Sam Altman tarafından kurulan proje göz taramasıyla kimlik doğrulaması yapıyor. Fiziksel olarak yapılan bu işlemde gözlerini taratanlara ise 50 dolar değerinde ücretsiz token veriliyor. Halihazırda birkaç ülkede göz taraması yapan WorldCoin için kuyruklar oluştu. Öte yandan proje kişisel verilerin kötüye kullanımı endişesiyle eleştiriliyor.